Bandırma Ticaret Odası'nın kuruluşundan bugüne görev yapan tüm meclis üyelerinin katılımlarıyla onur gecesi düzenlendi. Gecenin açılış konuşmasını yapan Bandırma Ticaret Odası Meclis Başkanı Funda Seçil Dedeoğlu, Bandırma Ticaret Odası olarak laikliği, hukuk devletini, tarafsız ve bağımsız yargıyı, sağlam demokrasiyi, ifade özgürlüğünü, çağdaş eğitim anlayışını, insanımızın mutluluk ve huzurunun geleceğe güvenle bakmasının teminatı olarak görüyoruz dedi.
Bandırma Ticaret Odası olarak laikliği, hukuk devletini, tarafsız ve bağımsız yargıyı, sağlam demokrasiyi, ifade özgürlüğünü, çağdaş eğitim anlayışını, insanımızın mutluluk ve huzurunun, geleceğe güvenle bakmasının teminatı olarak görüyoruz.
Bandırma Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adem Yılmaz ise yaptığı konuşmasında, bugün burada geçmişte birlikte çalıştığımız, anılarımızı paylaştığımız ve birbirimize destek olduğumuz güzel günleri hatırlamak ve aynı çatı altında farklı dönemlerde görev yapmış tüm üyelerimizin tanışmalarına vesile olmak için toplandık. Bu organizasyon sadece bir masa etrafında verdiğimiz yemek olarak değil, aynı zamanda dostluklarımızın ve dayanışmamızın bir ifadesi olarak anılacaktır dedi.
Bugün 98 meslek komite üyesi, 40 meclis üyesi, 11 yönetim kurulu üyesi ve 10 personeliyle 3136 üyeye hizmet veren Bandırma Ticaret Odası, geçmişten bugüne devam ettirdiği güçlü yapısını daha da büyüterek, daha da güçlendirerek sürdürecektir.
Yapılan açılış konuşmalarının ardından Bandırma Ticaret Odası'nda Yönetim Kurulu Başkanı ve Meclis Başkanı olarak görev yapmış olan Süleyman Sel Erşen, Şaban Çiçek, Osman Kocaman, Özbek Birav, Muharrem İyianlar, Mehmet Kılkışlı ve Bahadır Çemberci'ye Funda Seçil Dedeoğlu ve Adem Yılmaz tarafından günün anısına plaket takdimi yapıldı. Geceye katılan toplam 103 kişiye plaket sunulmasının ardından fotoğraf çekimleri ve akşam yemeğiyle program son buldu.